Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz Blankiyelerim. Videonun başını çok uzatmadan hemen konulara geçeceğim. Bugün benim Melek Rose'min başına iki tane olay geldi. İlkini görmüşsünüzdür. İlk olay, Rose bir kişi tarafından cinsel tacize uğradı. Videoyu Twitter'dan izledim. Ama keşke izlemeseydim, çok iğrenç bir videoydu. İzlerken ben çok utandım. O şahısın beyni nasıl çalışıyor anlamıyorum. Rose inşallah bunu görmez ama bunu görmüş olma olasılığı çok yüksek. Ben çok utandım ve üzüldüm, o görse nasıl utanmasın ve üzülmesin. Kızımdan ne istiyorsunuz? O da bir insan. Artık rahat bırakın şu kızı. İkinci haberimiz ise yine kötü bir haber. Blackpink'in kişisel geri dönüş posterleri Melon profillerine yüklendi. Ama bilin bakalım kimin yüklenmedi. Rose'nin hiçbir fotoğrafı yüklenmedi. Allah aşkına nasıl böyle bir şey yapabilirler? Rose'ye yapılan haksızlıklar ve iğrenç davranışlar yetmedi mi? Bir kere de kıza hak ettiği değeri verin. O da bu grubun üyesi. Bugün üst üste bu kötü haberleri duyunca yıkıldım. Ve son kez söylüyorum, kızı rahat bırakın ve ona da hak ettiği değeri verin. Kendi düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bye bye.